Rusya-Ukrayna savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, savaşın her türlüsüne karşı olduğumu düşünüyorum. Çünkü yani bir savaşın kaybedeni veya kazananı olmuyor. Sadece olan işte genel olarak fakirleri oluyor. Zenginlere yine hiçbir zaman hiçbir şey olmuyor ve hep sivilleri oluyor. Ee, onun dışında mesela şu an benim orada bir arkadaşım var. Bütün gün onu merak ettim mesela. Hep ona mesajlar attım. İşte ailesiyle beraber bir e, şeye yerleştirilmişler. Ee, barınağa falan filan yerleştirilmişler. Mesela bunları duymak hani çok üzücüydü. Mesela sivillere hiçbir şey olmayacağını söylediler ama sivillerin yaralı fotoğraflarını görüyoruz. Yani bombalar atılıyor ve nereye atıldığı konusunda kimsenin bir fikri yok. Herkes zarar görüyor. Yani hiç bunları doğru bulmuyorum hiçbir şey.
Savaştan dolayı yeni bir mülteci akını bekliyor musunuz? Türkiye'ye tepkiniz ne olur bunun?
Ee, açıkçası yani Suriyelilere bu kadar kucak açabildiysek e, ben o insanlara da açabileceğimizi düşünüyorum. Ha onlar buraya gelmek ister mi orası tartışılır. Daha çok Batı ülkelerine gideceklerini düşünüyorum ama eğer öyle bir şey olursa benim için sorun olmaz.
Türkiye'nin savaştaki konumu ne olur? Pozisyonu nasıl bir pozisyon olur sizce?
Şimdi Türkiye coğrafi konumundan ötürü böyle çok tarafsız kalabilecek bir ülke değil maalesef ki. Hani e, hem Batı ülkelerinden hem de Rusya'ya olan hani boğazlarımızdan falan ötürü hani biz tabii ki savaş istemiyoruz hiçbir şekilde ama Rusya buna nasıl bir cevap verecek? Çünkü gemilerini yürütebileceği tek şey boğazlar bizde. Hani buna nasıl şey yaparız yani tepkisiz kalmamız gerekeceğini biliyorum ama bunu nasıl yönetirler gerçekten ben de hiç bilmiyorum. Sabah Ukrayna'ya e, şey bir yardım uçağı gönderilmiş sanırım bizim tarafımızdan ama aynı zamanda da Rusya ile telefon konuşmaları falan filan olmuş. Yani açıkçası ben de merakla bekliyorum. Umarım bunun dışında kalabiliriz.
Peki ekonomimiz nasıl etkilenir sizce?
Ekonomimiz her türlü bir şekilde <laughs> bize yine bir şeyler e, olacak yani. Onun bence kaçar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani her şekilde her, sürekli bize bir şeyler oluyor. Yine kötü etkileneceğini düşünüyorum açıkçası ben.
Vallahi hocam Rusya-Ukrayna savaşı hakkında hani Ukrayna'nın yanlış şeyler yaptığını düşünüyorum. Ben orada okuyorum. Arkadaşlarım da şu an orada bekliyor. Tahliye uçağı bekliyorlar. Hani NATO'ya girme çalışmalarını falan doğru bulmuyorum. Hani bu şekilde olmasını da istemiyordum. Orada e, sürekli gruplardan da görüyorum arkadaşlarım sürekli tahliye uçağı bekliyor. Havaalanı falan şu an kapalı. Yardım bekliyorlar. E, onlara da buradan yardım istiyorum. Sesimi duyurayım. Yani ne olur bilmiyorum ama yani Ukrayna gidecek gibi.
Peki Ukrayna'dan Türkiye'ye bir göç bekliyor musun? Olur mu? Bunu destekler misin?
Yani ben olsam gelmem. Ben olsam gelmem ki onların da Avrupa'ya gitme şansı daha yani daha çok. Avrupa'ya giderler. Ben olsam gelmem yani. Gelmelerini de doğru bulmuyorum.
Türkiye nasıl bir konumda yer alır sence savaş durumunda?
Vallahi ben karışmamasını Yani daha doğru buluyorum ya. Karışmasını doğru bulmuyorum. Nereye gitsek oraya batırıyoruz.
Ama çok da çok da mümkün değil çünkü boğazlar biliyorsun.
Boğazlar, mecburen hani boğazlar da var. Hani mecburen Ukrayna tarafında olacak, Avrupa Birliği tarafında olacak, NATO tarafında olacak. Hani ne olur bilmiyorum ama iyi olur inşallah. Bu kadar. Arkadaşlarıma da buradan yardım istiyorum. Bayağı bir arkadaşım var, iki yüz üç yüz tane orada şu an. Hepsi Türk. Şu an tahliye uçağı bekliyorlar. Benim kaldığım şehir öğrenci şehri. Türkiye'nin eski şehri gibi. Orada işte Harkov bölgesi. Şu an sınırı otuz kilometre. Ee, sabahtan beri videolar geliyor. Herkes yayın şey bekliyor. Tahliye uçağı bekliyor. Havaalanı durup, e, havaalanı kapatılmış. Şehir defalarca bombalanmış. Yani Allah yardımcımız olsun. Ben neyse ki erken döndüm. Ben ocağın başında döndüm sömestr tatilinde. Arkadaşlarım şu an hala orada dönmediler, dönemediler. Beklemedeler.
Yani bu devirde böyle silahlı şeylerin, savaşların yapılması çok saçma. Hani yüzyılımıza bakarak hani.
Türkiye'nin savaştaki konumu ne olur sizce? Öngörüyor musunuz bir şeyler?
Yani kesinlikle yine hani buraya gelim çok fazla olacak. Ama ekonomik açıdan falan da zarar göreceğimizi düşünüyorum ben.
Mülteci akını olacağını düşünüyorsunuz. Buna karşı mısınız yoksa destekliyor musunuz?
Yani o kadar mülteci almışız. Daha fazlasına gerek var mı? Bu benim söyleyebileceğim bir şey yok değil ama hani ne gerek var? Hani Türkiye'de Türklerden başka herkes var şu an çünkü çoğunlukta olan.
Yani inşallah Türkiye'ye gelmez. Hayırlısı olsun yani ama inşallah gelmez yani. Türkiye'de de her an gelebilir yani.
Türkiye'nin buna dahil olacağını düşünüyor musunuz peki?
De düşünüyorum yani. Covid de yoktu mesela bizim ülkede ama Covid de geldi sonradan. Yani muhtemelen Türkiye'ye de gelir ama çok zor bir süreç bizi bekliyor. İnşallah gelmez, gelmemesi yönünde temennim tabii.
Peki mülteci akını, savaş mağdurlarının akınını bekliyor musunuz Türkiye'ye?
Yeter, Suriyelilerden bıktık zaten, bir de Ukraynalılar başımıza çıkmasın. Yani yeter. Yeteri kadar e, iyi niyetimiz Türkiye olarak var zaten ama daha fazla suistimal edilmesin yani.
Ekonomimizin bu durumdan etkileneceğini düşünüyor musunuz peki son olarak?
Etkili, daha şimdiden euro on dört buçuk olmuş. Kim bilir daha neler neler olur yani. Ülke çok kötü bir yere gidiyor zaten. Türkiye'de artık yapacak bir şey yok. O kadar yani.
Ya bence şu anda pek iyi gitmiyor durum yani, çok çok vahim duruyor. Hatta az önce, bir saat önce falan NATO Genel Sekreteri konuşma yaptı. Dedi ki bizim şu kadar işte askeri e, şeyimiz var. E, jetlerimiz hazır. E, bir karara varacağız. Yarın sanırım bir toplantı yapacaklarmış. E, o toplantıya göre bir karar vereceklermiş. İşte yardım ol- ittifak kuracaklar mı kurmayacaklar mı? Ama şu anda savaşın etkilerine göre yani Türkiye piyasası çok kötü durum. Bize çok kötü sıçradı. Yani e, zaten döviz görüyorsunuzdur işte döviz e, arttı işte e, dolar, euro, altın e, bir günde ne biçim arttı. Yani onun için bence çok kötü etkileri olacak diye düşünüyorum şu sıralarda. Daha ileri giderlerse diplomasi çözümü olacağını hiç düşünmüyorum bu saatten sonra. Çünkü bir kere artık e, bu işgale gitti.
Yani benim düşüncelerim bu şekilde.
Yeni bir mülteci akını olur mu? Bekliyor musunuz bunu? Olursa tepkiniz ne olur?
E, olacağını düşünüyorum. Çünkü olması çok muhtemel. Çünkü Polonya geçen hafta açıklama yaptı. E, kendi ülkesine beş yüz bin Ukraynalı alabilirmiş. E, yani olacağını düşünüyorum. Şu an zaten kaçıyorlar hepsi. İşte e, zenginler dediği gibi e, kaçıyormuş. Fakirler olan, olanlar fakirlere oluyor her zamanki gibi savaşlarda. Hani olursa Polonya'ya bir yığın olabilir. Aşağı işte Doğu, e, Doğu Avrupa, Batı Avrupa. Bence olacağını düşünüyorum yani. Kesinlikle olacak.
Türkiye'nin savaştaki konumu ne olur sizce?
Türkiye'nin savaştaki konumu bence çok belirsiz şu anda ya. Yani inşallah iki tarafta da olmayız diye düşünüyorum. Hiç savaşa girmeyiz. Ama yani NATO yüzünden girebiliriz. Bilmiyorum. Çok karışık bence. Onu şu anda devletin yetkilileri bile çok zor karar veriyorlar diye düşünüyorum.
Rusya-Ukrayna savaşı hakkında abi ben yapamıyorum ya. Ee, yani e, Putin ayağını denk alsın, yani doğru bir şey ya karar almıyor. Ee, biz de buna karşıyız halk olarak. Gerçekten Twitter'da bayağı bir Türkiye ayaklandı bu durum için. Yani Ru- Putin yakışmıyor sana. Vallahi ayağını denk al. Bu kadar yeter ya vallahi.
Yeni bir mülteci akını olur mu Türkiye'ye bu savaştan dolayı? Olursa tepkiniz nasıl olur?
Abi olmasın yeter ya, gerçekten bunaldım. Vallahi olmaması gerekiyor. Ya gitsinler şey Batı ülkesinden gitsinler. Zaten kabul ediyorlarmış Avrupa Birliği. Yani Türkiye pek zaten Suriye, Muriye, Afganistan gerek yok.
Türkiye'nin ekonomisi bu durumdan nasıl etkilenir sizce? Türkiye'nin pozisyonu ne olur?
Vallahi daha beter oluruz. Ve beter olmaya da mahkumuz. Çünkü iyi gitmiyoruz. Tayyip Allah senden razı olsun demiyorum. Ee, Türkiye inşallah iyi yerlere gelecek. Hedef iki bin yirmi üç. Z kuşağı gümbür gümbür geliyor. Ve sizlerleyiz Türkiye.
Abi vallahi onlar da herhalde bizim ülkeye gelirler. Ukrayna falan, Rusya falan. Allah vallahi yardımcı olsun onlara. Herhalde uçaklarını falan düşürmüşler onların. Geçmiş olsun abi. İnşallah arı yolu bulurlar onlar.
Türkiye'nin pozisyonu ne olur savaşta?
Abi pozisyonu. Vallahi yine gider birilerine yardım eder. Gelirler ülkeye. Zaten hepsi var. Afganistan, Kırgızistan, anasını amı İstan, hepsi hepsi burada. Küfür ediyoruz ama şey. Evet, sıkıntı yok o zaman. Öyle abi işte. Gelsinler ya. Herkesi biz ağırlarız ama Ruslar gelsin, Ukraynalılar. Zaten hepsi şey.
Aynı ırktan geliyor onlar.
Aynı ırk mı? Gelsin abi, hepsi gelsin. <laughs> Hepsini alın buraya. Sıkıntı yok abi, Müslüman ülkeyiz ya, hepsini alırız. İlk önce alıyoruz. Güzelce besliyoruz. Sonra Tayyip Baba zaten onlara kimlik de çıkartır. <laughs>
Ya bence çok yanlış. Ya insanlar ölüyor bir kere yani. iki bin yirmi ikide artık toprak yüzünden, ideolojiler veya ekonomi yüzünden savaşılmaması gerekiyor.
Bilmiyorum ne olacak. Umarım bize sıçramaz. Ucu bize dokunmaz umarım. Ya tek korkum o şu an.
Türkiye'nin pozisyonu ne olur bu durumda?
Ya Türkiye'nin pozisyonu, Recep Tayyip Erdoğan Ukrayna desteklediğini söyledi. Bilmiyorum, umarım sıkıntı bir durum olmaz.
Ya yanlış bir seçim olabilir. Doğalgazımız o taraftan geliyor ya. Ya çok yanlış bir şey olabilir ama bilmiyoruz bakalım. Ne olacak, ne gidecek.
Türkiye'nin ekonomisi nasıl bir seyir alır bu durumdan dolayı?
Abi biz düzelemeyiz ya. Bizim düzelmemiz çok zor ya. Ya her şey çok uçmuş gitmiş. Çok zor yani şu an. Ekonomi şu an hiçbir şey normal değil.
Geçim sorunu yaşıyor musunuz?
Tabii, Tabii abi yaşamaz olur muyuz ya? Her şey çok pahalı aynen.
Şu an her şeyin en dibini görüyoruz yani. Her şeyin en zor kısmını görüyoruz öğrenci olarak. Aynen.
Hazırlık bizimki aynen ama işte ya tez kitapları filan zaten şu an baraj filan da kalktı. Ya bizim de ne olacağımız belli değil. Ya parayı bulsak gideceğiz yani abi. O, o şeydeyiz yani.
Peki yeni bir mülteci akını olursa buna tepkiniz ne, ne olur arkadaşlar?
Abi daha kim gelsin ki yani bütün herkes bizde. <laughs> Daha kimi alalım ki yani?
Ya mültecilerin tabii ki de insanlar hani çok zor durumdalar ama geldikleri zaman büyük sıkıntılar oluyor.
Çok
Hani nereden gelirse gelsin, batıdan veya doğudan.
Suriyelilerden gördüğümüz gibi aynen.
Bence gelmemesi gerekiyor ve buna kesinlikle bir politika uygulanması gerekiyor. Sıkıntı yaratıyor.
Artık bir düzen olması lazım aynen. Ya geliyorsa en azından bir sistemli içe- sistemli şeyinde içeri girebilirler aynen. Mantıklı olur ama böyle Suriyelilerin olduğu gibi girerse abi ya çok sıkıntı, durumumuz daha vahim yani. Ya ekonomi zaten gittikçe kötüye gidiyor. Ya benim kendi görüşlerim. Tez kitapları olsun, dışarıda yemek olsun. Ya her şey çok kötü. Bilmiyoruz vallahi, sonumuz hayır olsun abi. İnşallah.
Güçlerin kendini daha fazla zengin etme hırsı ne olacak? Bir, bir tür bir çeşit politika yani. Kendileri zengin olacaklar, olan gariban olacak yine, ölenler olacak, çocuklar öksüz kalacak. Görüyoruz yani ortalığın halini.
Türkiye nasıl bir pozisyon alır sizce savaş durumunda?
Vallahi bilmiyorum ama Amerika'nın yanında yer alır yani. Destek verecek yani. Çünkü işine gelecek. Bir şekilde iki bin yirmi üçü hedefleyecek. Nasıl hedeflemesini düşünüyoruz? Yazık bu gençlere, yazık.
Peki ekonomimiz etkilenir mi bu durumdan sizce?
Zaten etkileneceği için onun yanında yer alacak ya. Etkilensin diye yapacak. Ne yapacak başka?
Son bir soru soracağım. Mülteci akını olur mu sizce? Bunu öngörüyor musunuz? Olursa destekliyor musunuz?
Mülteci akını tabii ki de olacak. Ben desteklemiyorum. Zaten bir süre geldi. Ama bu tabii hükümetin kendine bir şekilde çıkar kaynağı oluştu çünkü. Afganlar, Iraklar, Suriyeliler hep oldu oldu. Neden? İşte onlara biraz veriyorsa kendisi daha fazla alıyor.
Ne bileyim kendi ekmeğine yağ sürüyor yani. Doymuyorlar. Doymuyorlar, nereye gidecekler bilmiyorum ben aldıklarıyla.
Bunda Amerika'nın oyunu var. Yine bizim üzerimizde olduğu gibi Amerika'nın oyunu olduğunu düşünüyorum.
Ya her iki taraftan birini haklı ya da haksız buluyor musunuz?
Rusya'yı tabii ki de haksız buluyorum. Ee, çok boş bir saldırı olacak çünkü.
Türkiye'nin bu durumda pozisyonu ne olur sizce?
Ee, biraz önce bir haber geldi, duydunuz mu? Ee, bir tane bizim kargo şirketimize ait gemimizi e, bombalamışlar. Ve şu an Romanya açıklarına doğru gidiyor.
Ya Türkiye mi, Rusya
Bize dokundu. Evet.
ekonomimiz nasıl bir seyir alır?
Ee, ekonomimiz zaten şu an had safhada ve yukarıda çok iyi bir ekonomimiz var. Ee, buradan herkese sesleniyorum. Ekonomimiz iyi. Gençlerimiz hiçbir yere kaçmasınlar. Çok güzel yani şu an. Bu kadar.
Yani Rusya-Ukrayna savaşı hakkında gerçekten bir şey düşünmüyorum. Ee, ama genel olarak Rusya'nın haksız olduğunu, haksız müdahalelerde bulunduğunu, Rusya'yı e, yani haklı haklı bir gerekçesi olmaksızın işgal ettiğini düşünüyorum. Yani umarım e, bir an önce Ukrayna bu e, problemden kurtulur.
Bu durumdan dolayı Türkiye'ye yeni bir göç akını bekliyor musunuz?
Yani Türkiye'ye göç akımı olacağını zannetmiyorum ama e, genel olarak Türkiye'nin de belki olumsuz etkilenebileceğini düşünüyorum. Ama göç akını şeklinde değil.
Savaşta Türkiye'nin konumu ne olur peki sizce?
E, bilmiyorum, şu anlık e, tarafsız kalmayı düşünüyor sanırım iktidarımız. Genelde de çok objektif kriterlere göre e, bir yerlere taraf olamıyoruz. Yani o anki rüzgar neye göreyse sanırım ona göre <laughs> oluruz diye düşünüyorum.
Peki ekonomimiz nasıl bir seyir alır sizce savaştan dolayı?
Yani şu anki aşamada çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Evet, yani genel olarak bu kötü seyir bana göre devam eder.
Sizin fikirlerinizi alabilir miyim?
Yani Türkiye bir NATO ülkesi, mecbur e, NATO politikası doğrultusunda yer alır. Yani Ukrayna tandanslı şu an bir, ekon- bir politika var NATO'da. Bilmiyorum, ekonomi açısından da Ukrayna'nın özel bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Belki olumlu bile gelişmeler olur. <laughs> Savaş çıktı yakındaki coğrafyada diye. Evet.
Ee, yani Ukrayna parasının karşısında değer kaybeden e, T L değer kaybet, değer kaybetmiş bugün.
Tek ülkeyiz diyorsun.
E, ya tek ülke miyiz bilmiyorum ama böyle bir durum varmış. Bu da önemli bir başarı gerçekten, yani e, ülkesi Rusya tarafından işgal edilen bir e, ülkenin parasının karşısında değersizleşmesi bir başarılı üründür bana kalırsa. Çünkü istesen de yapamayabilirsin. Mesela Euro istese böyle bir şey yapamayabilir.
Kötü de olsa istikrar istikrardır diyorsun.
<laughs> Yok, öyle demiyorum. <laughs>
Ya ben bu savaş olaylarını sevmiyorum. Ukrayna yani e, böyle güzel bir yer. E, fakat insanlarını çok seviyorum ama böyle savaş çıkması, bilmem ne olaylar olması beni çok üzüyor.
Ee, ya çünkü ben dövüş kavgayı sevmiyorum ya. Tabii bu genellikle ben dışarıda gezdiğim zaman da benim başıma bir şey gelebilir. Bomba bilmem ne patlatabilirler. Yani insandan bir vicdan azabına uğrayabilirim ama o ayrı o ayrı. Ama kasıtlı bir insanı öldürmek suç bence ya.
Savaşı suç buluyorsunuz.
Savaşı suç buluyorum çünkü Allah'ın verdiği canı Allah alır. Ee, peki Allah'ın vermediği, çünkü biz ölüyoruz sonuçta, biz Allah elbette hesap vereceğiz. Allah'ı inkar edemeyiz ki, Allah var. Bu dünyaya sen bakıyorsan, bakış açın varsa ee, elbette öbür dünyada vardır. Biz eğer ki sen beni hissetmiyorsan şu anda, o zaman Allah yoktur. Demek istediğimi anladın mı? Biz taş değiliz, biz bir insanız. Beyin yapısı vermiş Allah bize. Elbet öldüğümüz zaman insanlar dirilecek. Fakat nasıl olacak? Böyle mi olacak, farklı mı olacak onu bilmiyorum.
Peki Türkiye'nin savaştaki konumu ne olur sizce?
Savaştaki konum. Vallahi ben şu anda iyi dönemlerim. Ben öldükten sonra belki şey olabilir. Belki bomba falan patlayabilir yani. Böyle daha kötü olacağını düşünüyorum. Ama inşallah bizim başımıza gelmez.
Vallahi Putin'in tekrardan Çarlık Rusya'yı kurmak istediğini düşünüyorum. Bu savaşın da o yüzden olduğunu düşünüyorum ben.
Her iki taraftan birini haklı veya haksız buluyor musunuz?
Haklı haksız bulduğum bir durum yok ama bence Türkiye tarafsız olmalı. İkinci Dünya Savaşı'nda nasıl tarafsızlığımızı koruduysak şu anda öyle yapmayı uygun görüyorum ben.
Boğazlardan dolayı bunun mümkün olacağını düşünüyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum, sonumuz hayır olsun. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki yeni bir göç akını bekliyor musunuz Türkiye'ye? Olursa bunu destekler misiniz yoksa karşı mısınız?
Ben desteklemiyorum. Çünkü yeteri kadar zaten göçmenimiz var. Daha fazlasına gerek yok.
Yani ben zaten e, güne gelen zamların üstüne daha da zam bineceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz doğalgazı Rusya'dan alıyoruz. Ben bu yüzden zam geleceğini düşünüyorum.
Doğrudan ekonomimizi etkileyecek diyorsunuz.
Her zaman olduğu gibi bence bu sefer de direkt ekonomiyi etkiler. Zaten globalleşen dünya ekonomisinde her şeye zam geliyor. Ben bu sefer yine zam geleceğini düşünüyorum.
Türkiye'nin savaştaki konumu ne olur sizce? Türkiye dahil olur mu?
Yani Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi sonuçta Almanya yenik düşünce biz de yenik düştük. Hani mecburen NATO'da olduğumuz için Ukrayna'nın yanında oluruz. Putin bize e, zor zamanlar yaşatır gibi düşünüyorum.
Peki.
Zorlayabilir.
Yeni bir göç akını bekliyor musun Türkiye'ye? Olursa tepkin ne olur?
Vallahi ben evime her an mülteci almaya hazırım. Yani Ukraynalı mülteciler tabii ki benim kapım sonuna kadar açık. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Aynı daveti Suriyeli mültecilerimize de yapıyor musun?
Ya ben yaptım, onlar gelmedi tabii ama gene ben tabii insan seven bir, zaten Kırşehirliyim. Neşet Ertaş'ın da memleketi Çiçek Dağlı olduğum için her zaman mülteciye açığız. Gönül rahatlığıyla evime iki üç tane Ukraynalı alabilirim.
Gereksiz yapılan savaşı cinayet olarak görüyorum. Yani ortada bir sebep yokken Rusya bence yanlış yapıyor. Yapmaması lazım. Bunun da ekonomiye biraz yansıyacağını düşünüyorum. Bu bizim e, gençler için sıkıntı olacak biraz daha.
Yani ol kötüye giden ekonomi daha da kötüye gidecek bence.
Kötü giden ekonomiyi daha da kötü.
Yani olmasa daha iyi olur. Ama ben de Ukraynalı mülteci evime alabilirim.
Siz de Suriyeli davet ettiniz mi?
Ya davet ettik ama arkadaşım da dediği gibi gelen olmadı.
Yani biz zaten aynı öğrenci evinde kalıyoruz.
Maalesef.
Hani hiç sıkıntı yok. üç artı bir e, doğalgazda hiç sıkıntı yok. Merkezi yerde cebeci. Her türlü gelebilirsiniz. Buyurun.
Dahil olabilir miyiz biz de?
Tabii ki tabii ki. Tanrı misafiri her zaman kapımız açık.
Abi Ukrayna ile savaşa girersek bence ne olur biliyor musun? Bizim ekonomimiz de zaten batar. Çünkü NATO devleti olduğumuz için asker göndermek zorunda kalırız. Bir de şehitlerimiz olur. Yani kötü olur.
Türkiye savaşa dahil olur mu sence? Olursa hangi taraftan olur?
Abi olursa NATO üyesi olduğumuz için Amerika'nın yanında ve yani şeyin yanında, NATO devletlerinin yanında olmak zorun durumunda kalırız. Yani bilmiyorum diğerinde.
Ülke ekonomisi bundan etkilenir mi sence?
Etkilenir abi, zaten şu an bitiz, daha çok bitikler oynarız.
Peki mülteci akını olur mu? Bekliyor musun? Olursa bunu destekliyor musun yoksa karşı mısın?
Büyük bir ihtimalle olur abi. Çünkü e, Instagram'da gördüğüm kadarıyla metro altlarında sığınak gibi bir yerlere kapanmışlar. Yani desteklemiyorum çünkü herkes kendi vatanında güzel. Suriyeliler buraya geldiği gibi hani görüyoruz hallerini. Onların hali de bu şekilde olur diye düşünüyorum abi.
Tabii ki de isteriz. Neden istemeyelim? Yani bu Suriyelileri atalım, hatta onları getirelim. İmkan varsa bütün mültecileri gönderip Ukraynalıları getirelim. Yani Ukraynalılar en azından insan gibi. Diğerleri hem ülkemizi, hakkımızı yiyorlar, hem bedava şeyler yapıyorlar. Bizi yap- bizim yapamadığımız her şeyi yapıyorlar. İşte işte Ukraynalılar birazcık daha adildir diye düşünüyorum. Daha gelip görmedik ama inşallah gelirler.
Türkiye'nin savaşta konumu ne olur sizce?
Ya şu anlık hiçbir şey göremiyorum hani ne olur ne karışır mıyız, karışmaz mıyız? Belki sadece ikisi arasında halledip bitebilir. Bilmiyorum yani. Biz de mi gireceğiz savaşa? İnşallah gireriz ya, bilmiyorum. Girelim de biraz şey alalım, ders alalım biraz. Biraz bir ülke bir şey olsun bir. Kendine bir gelsin. Şöyle bir silkilsin ülke yani. Öyle.
Şimdi düşüncem şu, başka başka ülkelerin yaptığı savaşa biz her, her şekilde dahil oluyoruz. Ekonomi olarak zaten savaş içerisindeyiz biz, değil mi? Telefonunu çıkar. Çocuk iPhone sekiz kullanıyor. Çıkar lan telefonunu. Bu diyor ki bizim, bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Çocuk telefonu aldı gitti. Şimdi bizim halkımızda sen iPhone on biri kullanıyorsun, sen bilmem neyi kur, kullanıyorsun. Zaten biz ekonomik olarak savaşın içerisindeyiz değil mi? Biz niye başkasının yaptığı savaşa dahil oluyoruz ki? Bizim, bir dakika, bizim askerlerimiz niye zarar görüyor veya da bilmem niye şey oluyor lan mı? Savaşa biz dahil oluyoruz.
Abi kadın doğru söylüyor.
Böyle bir saçmalık değil mi?
Abi niye Ukrayna'nın savaşına biz katılıyoruz, Kürtlerin savaşına katılmıyoruz? Bence burada haklıyız. He? Kürt, Kürt kardeş değil mi Kürt'le Türk? Niye bunların savaşına katılmıyoruz, gidiyoruz Ukrayna ile Rusya'nın savaşına katılıyoruz?
Mesela örneğin bizim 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 aramızda bizim aramızda yaşayan halka, ondan sonra bizim kardeşlerimize biz birlik olmuyor. Onlara yardımcı olmuyoruz da niye başka ülkelere bizim alakamız alakası dışı ya, şöyle söyleyeyim sana, birbirimizle alakamız yok. Savaşa gidiyoruz. Böyle bir şey var mı? Zamanında öbür ülke bizim yenilmemize, özür dilerim, destek çıkmış karşı ülkeye. Biz onlara destek veriyoruz. Böyle bir şey, böyle bir saçmalık var mı? Biz buna karşıyız. Biz kesinlikle bizim askerimize, bizim halkımıza zarar gelsin istemeyiz. Ben kesinlikle ne destekliyorum. Destekleyen insanlar da varsa beyin yoksunu gitsin, üç beş kuruş cebinde var ya madem. O üç beş kuruşa beyin, beyin nakli yaptırsın. Benim diyeceğim bu abi. Gençler söyleyeceğiniz varsa söyleyin.
Ben bir şey daha söyleyeceğim. Dış ülkeleri konuşacağımıza ilk önce şu orman yangınlarımızdaki çıkan bu uçaklarımızın, tamam mı? İlk önce bizim kendi ülkemiz olarak bunu kullanalım ki ondan sonra dış merk- e, şeye konuşalım.
Bizim ülkemizdeki ekonomik sorunları çözebiliyorsak biz her savaşı da çözeriz. Beyinsel olarak çözmemiz gerekiyor.
Ülke dışından bir şey istemeye gerek yok.
Biz ilk önce kendi kendi ülkemizin maddi durumunu, her şeyini düzeltelim ondan sonra. Teşekkür ederim.